Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Scenic iki bir altı aracımın hararet göstergesi dört çubuğa düşüyor, üç çubuğa düşüyor, iki çubuğa düşüyor, sonra beşe yükseliyor. Yani düzensiz bir dalgalanma var. E, hararet müşürünü değiştirdim fakat e, bu arıza düzelmedi. E, sonra termostatı değiştirmeye kararı verdim. E, Enver Ustam bir de termostatı değiştirdi dedi. E, yalnız bu araçlarda termostatı sökmek e, biraz meşakkatli. E, yani motor göğsün yarısında olduğu için e, hareket kabiliyeti çok az ve L P G'li olduğu için şu L P G sistemi e, bunu etkiliyor. Aküyü söktük öncelikle. E, daha sonra e, lokmayla üç tane on lokma tutuyor bunu zaten. Cıvatamız var. Daha sonra termostatı çıkardık yerinden. Bunu değiştireceğim. Orijinal Vernet aldım arkadaşlar. E, Made in Fransa malı. E, bunu takacağım. İki, bir buçuk sene önce değişmişti fakat e, müşürle termostat demek ki tekrar arıza yapabiliyormuş. E, bakalım bunu takacağız. Sonuç ne olacak? Sizlerle paylaşacağım. Hararet çizgisi normale dönecek mi? E, bunu tamamen suyu boşaltmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu kafeslerdeki kuş yemi mantığı var bunlarda. E, yani pardon, e, suluk mantığı var. E, bu kapağı kapalı tutuyoruz. İçindeki basıncı salmıyoruz. E, buradan az bir şey e, su akıyor. E, daha sonra bu termostatı yerine taktığımızda, yani buraları inceden su zımparası geçeceğim tabii ki. E, varsa sıvı conta kullanın. Bende şu an yok. İnşallah kaçırmaz. E, daha sonra bunu taktıktan sonra kapağımızı açıyoruz. Oradan su eksiltme yapacak. Oradan suyu tamamlıyoruz. Ve daha sonra şu termostatın üzerinden, e, bu biraz kireçlenme yapmış sanırım. E, oradan olmazsa bile şuradaki şu civata var ya, bakın göstereceğim. Şurada görünen on lokma, elim sığmadı. Orayı açıp oradan havasını alabiliyoruz. Yani termostatın üzerindeki vana kırılabilir. Ben hiç ellemeyeceğim. Oraya daha önce müşür değişiminde oradaki civatadan e, havasını almıştım. E, araç e, fan devreye girene kadar çalıştırın, harareti gözlemleyin, suyu gözlemleyin ki bu, bu işlem sorunsuz bitse bile birkaç gün aracınızın suyunu gözlemleyin. Oradan su kaçırıp kaçırmadığına bir bakın. Eğer su kaçırıyorsa oraya söküp tekrar bir e, sıvı conta veya onun orijinal contası var mı bilmiyorum. E, şu an üstünde, üstüne conta çıkmadı ama belki yuvasında vardır. Bakıyoruz hemen yuvasına. Bir saniye. Evet, yuvasında da ben şu an hissedemiyorum conta. Takalım bakalım neler değişecek aracımızda. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.